Amerika Birleşik Devletleri TikTok'u yasaklıyor. Şimdi hep biz kendi derdimize işte Devlet Bahçeli'nin videosu, bilmem kimin köşe yazısı, öbürünün okuduğu mani derken dünyayı kaçırıyoruz ya. Kaçırmayalım diye biraz sağ olsun Rahşan Gülşan bizi aydınlatacak. 3-4 başlık var Rahşan'la konuşacağımız. Bir tanesi bu TikTok meselesi. İkincisi elektrikli araba meselesi. Rahşan, ne oldu? TikTok yasaklandı mı Amerika'da? Bitti mi o iş?
Ya TikTok yasaklandı da ben hala senin dünkü manşetine gülüyorum. Olmayaydı derdi çalar mıydı Ferdi'yi? Açıp açıp bakıyorum ve gülüyorum. Gerçekten son zamanların en şahane manşetiydi.
Alparslan Akkuş'un fikriydi. Kendisinin
Kutluyorum kendisini.
eski metalci olmasına rağmen arabesk kültürü de var.
<chuckles> Bu TikTok işi daha çok su götürecek. Çok belli ama beklenmedik bir yasaklanmaydı. Hatırlarsan yaptığımız son yayında seninle de konuşurken bunun aylar alabileceği, muhtemelen çok büyük ihtimalle senatodan geçemeyeceği vesaire gibi şeyler konuşmuştuk ki sen de o yönde düşünüyordun. Çok uzun zamandır dış politikayı takip eden profesyonel bir gazeteci olarak. Ancak Cumhuriyetçiler demokratlara inanılmaz güzel bir gol attılar ve ulusal güvenlik paketinin içine son dakikada bu TikTok yasağını sokuşturuverdiler. Amerika'da da Türkiye gibi çok enteresan, yani ülkeler farklı, kültürler farklı, diller, din, her şey farklı ama politikacıların o kaotik hali değişmiyor belli ki. Amerika'da da Christmas tree denilen, yani yılbaşı ağacı denilen torba yasa durumları var. Bu yasa yapıcılar, kanun koyucular geçirmekte zorlandıkları yasaları, düzenlemeleri sokuşturuveriyorlar son dakikada birkaç şeyin içine ve TikTok da bundan payını almış oldu. Bir ulusal güvenlik paketinin içine sıkıştı ki biliyorsun İsrail'e maddi yardım, Ukrayna'ya maddi yardım, Tayvan'a yardım eden dev ve çok da hani controversial, çok tartışılan bir paketin içine TikTok da giriverdi ve kendini bir anda bir cehennemin içinde buldu TikTok CEO'su Shou Zi Chew. Olay çok karışık ama
Shou Zi Chew ama Singapurlu değil mi? Kongrede çünkü böyle ifade vermişti. Sen Çin Komünist Partisi üyesi misin dediler. Adam ne alaka ben Singapurluyum dedi falan. Öyle garip şeyler yaşadı.
Evet, dedi ama sonuçta, evet dedi ama sonuçta Çin hükümetinin bu uygulamaya etkisi olup olmadığı konusunda yolda kaç kişiyi sorsak bunun olduğunu söyleyecektir. Ama tabii burada bir nüans var. Amerikan yasalarından ve Amerikan anayasasından, Amerikan demokrasisinden bahsediyoruz. Görünen o ki TikTok'u sağlam, gerçek tek bir kanıt olmadan yasaklamaya kalkıyorlar. Bu da büyük bir problem. Yani bu aslında bir sineği kocaman bir çekiçle öldürüp duvarı kırmak gibi bir hareket aslında sevgili Nevşin. Şimdi
Ya bir de bu şeye nasıl karşı olmuyor Amerika'da First Amendment'a falan. Daha önce hani şöyle bir yasa konuşulmuştu. Ben de bir yayında söylemiştim. İşte Soğuk Savaş zamanında şöyle bir karar verilmiş. Hani Sovyet propaganda kitapları Amerika'ya girebilir. Çünkü her ne kadar işte Amerika'nın diyelim resmi olarak düşmanı olsa da karşıtı olsa da ifade özgürlüğü hakkı vardır falan diye. Oradan nereden nereye gelindi yani?
Tabii işin içine para ve çok büyük bir güç girdiği zaman sen de biliyorsun ki tüm demokrasiler bir anda yaralanıveriyor. Bu TikTok yasağında gördüğümüz şey Cumhuriyetçilerle demokratların bir anda bunda uzlaşması ve hoppadanak bunu onaylanacak seviyeye getirmeleri ki normalde yıllar sürecek bir süreci burada gördük. 3 cephede bir savaş sürüyor TikTok'la ilgili.
Evet ya.
Bir tanesi büyük corporate'lar, büyük şirketler. Şu anda bir sürü şirket TikTok'u satın almak için sıraya girmiş durumda. Çünkü bu düzenleme diyor ki TikTok ya 9 ay içinde kapatılacak veya hisselerinin ağırlıklı bölümünü, yani şirketin yönetilmesine el verecek bölümünü bir Amerikan şirketine satacak. Bu daha önce Grindr'da yaşanmıştı yıllar önce, daha önce de konuşmuştuk yayında zaten ve satılmıştı. Ancak TikTok'un satılması çok olası görünmüyor. TikTok belki de %51'e işte 49 bir şeklinde bir şeye dönüşüp belki bölünüp ama yine Çinlilerde bir kısmı kalıp devam edebilir gibi duruyor ama şimdi savaş 3 alanda devam edecek. Daha önce Montana'da benzeri bir yasak konmuş ve ne enteresandır ki bu yasağı Montana'daki mahkeme ertelemiş ve bunun uygulanmaması gerektiğini, dediğin gibi First Amendment'e, yani anayasanın birinci ifade özgürlüğü kuralına aykırı olduğuna karar vermiş. Şimdi TikTok tabii ki bunu mahkemeye taşıyor bu kararı. 170 milyon Amerikalı kullanıcısını harekete geçirmeye çalışıyor. Sürekli fikir özgürlüğü ilgili videolar yayınlıyor. Bunlar milyonlarca izleniyor. Tabii bir de işin seçim tarafı var. Biliyorsun Amerika artık seçim yoluna girdi ve artık sembolik bir tarih denk gelmesi mi, özellikle mi planlanmış?
Evet.
TikTok yasağının tam devreye girdiği gün Joe Biden'ın bu döneminin son günü, yani 19 Ocak 2025.
Hı hı.
Eğer Joe Biden bunu 3 ay daha ertelemezse Trump geldiği gün eğer gelirse buna o karar verecek. Trump da bu arada 180 derece dönerek başkanlığı sırasında kapatmak istediği TikTok'a bu sefer sahip çıkıyor. Çünkü genç seçmen kitlesine ulaşmak istiyor. Yani olay çok karışık. Bu hani yasağın gelmesiyle iş bitmiş sayılmıyor sevgili Nevşin.
Evet.
Ama TikTok'un çok hayati, insanları manipüle edebilecek, seçimleri yönlendirebilecek, kişisel seçimlerimizi yönlendirebilecek, alışveriş seçimlerimizi, hayata bakışımızı, milyonlarca şeyi yönlendirebilecek, tamamen kapalı, amaçlarının ne olduğunu anlamadığımız ve muhteşem çalışan algoritması sayesinde aslında tüm kültürler ve tüm ülkeler için bir nevi tehdit olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Ama şunu da diyemiyorum, kapatılsın. Kapatılsın çok kötü ve tatsız bir, çok bütüncül bir yaklaşım. Ancak bu algoritmaların, keza Meta'nın da kullandığı, YouTube'un, Google'un da kullandığı algoritmaların daha şeffaf hale gelmesi bütün biz vatandaşlar, kullanıcılar, içerik üreticileri, herkes için çok değerli ve önemli ki sen de bunu yaşıyorsun.
Hı.
YouTube yayıncısı olarak sürekli algoritmayla boğuşuyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet.
Dolayısıyla bu aslında halkların ve işte ülkelerin yönetimlerinin bir araya gelip çözmesi gereken bir durum, bir problem. Ancak TikTok örneğinde TikTok'un herhangi bir manipülasyon, herhangi bir datayı Çin'e götürme, orada edindiği ki şu anda 170 milyon Amerikalı ile ilgili her şeyi biliyor neredeyse ByteDance, yani TikTok'un sahibi şirket. Dolayısıyla bu data çok değerli bir data. Milyarlarca dolar değerinde. Facebook'un sahip olduğundan daha değerli bir data çünkü çok büyük bölümü aktif kullanıcı bu insanların ve içerik de üretiyorlar. Facebook'ta çoğu izleyici şu anda şeylerin.
Doğru.
Dolayısıyla bu iş enteresan ama bakalım Avrupa ne yapacak? Çünkü Avrupa ve Amerika bir süredir bu Avrupa'daki Digital Marketing Act'ten sonra beraber hareket etmeye başladılar. Benzer bir şey burada da yaşanabilir ki biz de biliyorsun çok küçük ölçekte Threads'le bunu yaşamak üzereyiz. 29 Nisan'dan itibaren Threads ülkemizde yasaklanıyor. Verilerin, yani Threads'in elde ettiği kullanıcı verilerinin, bizim verilerimizin, son kullanıcı verilerinin Instagram ve işte Meta ile paylaşımının Türkiye'deki iletişim yasalarına aykırı olduğuna karar verdi Rekabet Kurulu. Bu düzeltene kadar da geçici olarak ayırdı. Ancak Instagram ve Threads o kadar birbirine bağlı ki Threads hesabınızı sildiğinizde Instagram'ınızı da silmeniz gerekiyor. Bu iş birazcık karışık ama renkli ve izlemesi keyifli uzaktan.
Gözlüklerin çok beğenildi. Senin gözlükler teknolojik bir şey mi, normal gözlük mü?
Red Bull Formula 1 gözlükleri görünce satın aldım hastası olarak bu işlerin.
Ha,
<laughs> Ama beğenmelerine çok sevindim.
anladım.
Teşekkür ediyorum. Çok hoşsunuz. Parası da çok pahalı.
Şimdi bir de 9 Mayıs'ta seni yakalamışken Apple'ın bir lansmanı var. Onlar ne çıkarıyormuş?
7 Mayıs. Apple'da şöyle bir heyecan var. Bu beklenmedik bir etkinlikti. Apple'ın etkinlikleri önceden iyi kötü biliniyor normalde. Ama bu 7 Mayıs etkinliği Apple'ın son dakikada gerçek başlı başına bir etkinliğe dönmüş durumda. Ve davet logosundan anladığımız üzere de bu iPad için özel tasarlanmış bir etkinlik. Şimdi Apple'ın bir süredir bazı sıkıntıları var. Dünyada iPhone satışları düşüyor. Apple ucuz bir iPhone yaratma eğilimindeydi ancak bu eğilimden vazgeçtiği görülüyor şu anda. Hindistan, bizim pazarlarımız, işte Balkanlar, Avrupa'daki geliri görece düşük ülkeler için çok faydalı olabilecek daha ucuz bir iPhone tasarlaması beklenirken, hisselerine olumlu etki yaratacağı düşünürken bundan vazgeçtiği düşünülüyor. Bir yandan otomobil projesinden vazgeçti 10 milyar dolar para harcayıp. Dolayısıyla Apple'ın şu anda kendini taşıyacak, hani Amerikalıların deyişiyle move edecek bir fikri yok. Bu yüzden de ürünlerini daha parlatmaya, gamını daha geliştirmeye ve bunları da birazcık böyle eventlerle süsleyerek bize sunmaya çalışıyor. Ama şu andaki tabii ki en büyük Apple'dan beklentimiz WWDC dediğimiz Haziran'a doğru göreceğimiz developers, yani yazılım geliştirmeciler için düzenleyeceği kampta asıl yapay zekanın artık Apple ürünlerine nasıl gireceği konusundaki atılım. Çünkü Apple bunu doğru ve iyi yaparsa hisseleri tekrar yükselecek, rahata geçecek. Bu iPad etkinliğinde de şöyle bir durum var. iPad en son 2018 yılında gerçek bir tasarım değişikliği gördü. Bundan sonra işlemci değişiklikleri vesaireyle güncel tutulmaya çalışıldı. En son 2020 yılında M1 işlem, 2000, özür dilerim, 2022 yılında gerçekten yenilendi. Ondan beri bir yenileme yaşanmadı. Dolayısıyla iPad'in ve iPad kullanıcıların buna ihtiyacı var. iPad Air dediğimiz iPad'in nispeten daha makul fiyatlı versiyonu artık dedikodulara göre iki ekran boyutuna sahip olacak. Bir tanesi bunun 13 inç olacak ki bu birçok insan için çok güzel bir ekran boyu. Minik bir laptop sahibi olmak gibi bir şey. Diğeri de yine 11 inç kalacak. İşte muhtemelen M2 işlemci gelecek. M3 işlemciyi koymazlar ona çünkü M3 işlemciyi iPad Pro'ya saklayacaklar çok büyük ihtimalle. iPad Pro'da mini LED ekrandan OLED'e geçecek gelen haberlere göre. Çok daha iyi bir ekrana sahip olacak. Face ID olacak. Kameranın yerini kaydedecekler vesaire. Ve iPad'e bir hayat bulmaya çalışacaklar. iPad birazcık arada kalmış bir ürün.
Doğru.
Telefon ve
Bir tek uçaklarda işe yarıyor.
arasında, evet, yani evet.
Kaldırmana gerek yok diye.
Zaten Steve Jobs ilk sunduğunda iki resim ortasında, yani telefonla bilgisayar ortasına koyarak öyle konumlandırmıştı cihazı. Ancak geldiğimiz noktada iPad'in en büyük engeli işletim sistemi. Yani ne tam bir masaüstü olabiliyor ki olamaz, MacBook'lar var. Ne telefon oluyor ki iPhone zaten özellikle 15 Pro Max ile beraber inanılmaz bir seviyeye geldi. O yüzden bunu aşarlarsa eğer orada bir şansları olur. Bu yüzden de radikal bir değişiklik denemesi yapacaklar. Bu etkinlikten beklentimiz bu.
Tamam. Şeyi çakılan, hisse değeri senetleri çakılan bir başka şey de Tesla, evet.
Tesla.
Elektrikli araçlar. Ne oldu? Bitti mi o furya? Bizim TOGG da mı patlar? Ne olur?
Şimdi Tesla işi birazcık enteresan bir hikaye. Tesla işinde şöyle ki Tesla biliyorsun kendini bir otomobilden çok yazılımın da birleştiği bir cihaz, bir şey olarak konumladı ve kendisini konvansiyonel.
Heh, bizim şeyler de dur araya girdim. TOGG da ne dendi?
Heh, evet, o da
Elektronik cihaz diye kaydedildi. Araç değil de öyle bir şey.
akıllı cihaz.
Ha, akıllı cihaz.
Akıllı cihaz.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla da kendini konvansiyonel otomotiv şirketlerinin problemlerinden, onların yaptığı yatırımlardan vesairelerden ayrı ve uzak tuttu. Ve bu sayede de aynı otomobillerle ürün gamının devam etmesini sağladı. Ancak şöyle bir şey oldu, otomobilleri yaşlandı. Görsel olarak da yaşlandı, iç tasarım, malzeme kalitesi vesaire olarak da yaşlandı. Bir yandan
Evet, içi plastik hep çok acayip. Çok saçma.
da başına Çin çıktı. Yani Çin artık ülkenin, dünyanın electric vehicles, EV, elektrikli otomobiller konusunda tartışmasız liderine dönüşmüş durumda. BYD, yani Build Your Dreams şu anda Tesla'yı da geçerek dünyanın en çok elektrikli otomobil satan şirketine dönüştü ve BYD 18 ayda sıfırdan bir otomobil üretebildiğini açıkladı. Oysa Tesla için bu söz konusu olamıyor ne yazık ki. Ürünleri geliştiremiyor ve sürekli fiyat düşürüyor. Şirketin çok önemli iki elemanı ki bir tanesi Vice President'tı, şirketten ayrıldı. Bunlar uzun süredir Tesla'yla çalışan insanlardı ve Elon Musk'ın bu öngörülemezliği, işte zart diye fiyat indiriyor, fiyat yükseltiyor.
Hı.
Dünyada bir anda otomobilin fiyatları düşüyor. Bir ay önce otomobil almış insanlar mağdur oluyor.
Ve artık öyle bir noktaya geldi ki konvansiyonel otomobil şirketlerinin aslında doğru davrandığı, yani insanların otomobillerinin ikinci elde de değerli kalmasını sağlamak için attıkları gerekli adımlar, tasarımları sürekli değiştirerek pazarın yaşamasını sağlamaları gibi vesaire şeylerden artık muaf kalamayacağı ortaya çıkmaya başladı Tesla'nın ve bu yüzden de birazcık hisseleri gerçeklerle örtüşmeye yavaş yavaş başladı.
Doğru.
Tesla'nın durumu karışık. Biliyorsun en son Cybertruck diye olağanüstü görünümlü böyle fütüristik bir otomobil, pick-up çıkarmışlardı. Onlarda da ciddi kalite sorunları olunca 4000 otomobil geri çağrıldı gazındaki problem yüzünden. Bunlar da Amerikalı tüketicinin tabii ki seçimlerini etkileyen şeyler. Avrupa'da satılamıyor Cybertruck güvenlik sebebiyle, tasarımı sebebiyle özellikle. Dolayısıyla Tesla'nın başı çok büyük dertte ama bu geçici bir durum değil. Çin çok inanılmaz gidiyor. Devlet desteğiyle de sürekli yeni modeller geliştiriyorlar. Sürekli hem alt sınıfta hem orta sınıfta hem SUV'ler arasında sürekli model geliştiriyorlar. Yeni hibrit motorlar geliştiriyorlar. İçten yanmalı motorları da bırakmadılar. Dolayısıyla Tesla'nın buna tek cevabı olacaktı. Ucuz bir Tesla üretecekti Tesla. Elon Musk uzun zamandır bunun gazını veriyordu. Ancak ortaya çıktı ki bu projeden de vazgeçmiş. Bunun yerine Robotaxi diye bir yeni otomobil piyasaya çıkarmayı düşünüyor küçük sınıfta. Ancak tamamen sürücüsü olmayan, pazarı daha dar. Dolayısıyla da hisselerine veya işte alıcılarının heyecanlanmasına yol açmayacak bir etki olduğu için de Tesla şu anda iyi gitmiyor. Çok iyi gideceği de benzemiyor. Elon Musk'ın
Ufuk sana katılmıyormuş. Ufuk diyor ki Tesla inanılmaz bir yazılım geliştirdi ve bunu yapay zeka ile inanılmaz noktaya getirecek. Daha sonra bunu satacak diyor Ufuk. Elon Musk hayranı.
İşte Tesla hep böyle yürüdü ama eğer bu yazılımı, bu şahane yazılımı koyduğun o kasa değişmiyorsa, gelişmiyorsa, zamanın geleneklerine uymuyorsa, tasarım olarak güncellenmiyorsa otomotiv alıcıları bununla ilgilenmiyor, otomobil alıcıları ki bu hepimiz için geçerli. Tesla aynen Ufuk'un dediği şeyi denedi. Ben dedi otomobillerimi yazılımla güncelleyeceğim. Ancak bu açıklamasından sonra da Tesla hisseleri %5 düştü. Çünkü kasayı yenilemezsen güvenlik amacıyla, tasarım amacıyla, malzeme kalitesini geliştirmek amacıyla buna yatırım yapmazsan otomotiv dünyasında çok bir şansın yok bence.
Peki TOGG ne olur diyor. Bizim TOGG'a etki eder mi bunlar? Bizim TOGG'un yazılımı ne?
Şimdi tabii TOGG çok lokal bir ürün. Küresel olarak bir karşılığını henüz göremedik TOGG'un. Ama Tesla öyle değil. Avrupa'da, Çin'de her yerde satılıyor. Bu borsalarda işlem görüyor hisseleri. Dolayısıyla da TOGG'un geleceği bizim şu anda Türk pazarıyla sınırlı. Ne dersek diyelim, ne yaparsak yapalım, ne yapılırsa yapılsın.
Tabii.
Türk pazarında da elektrikli otomobillere doğru bir kayış çok zor. Çünkü hem şarj seçeneklerinin kısıtlı olması, hem otomobillerin yaşamsal döngüsünün daha kısa olması, hem de ikinci elde yaşanan problemler insanları şu anda bundan soğutmuş durumda.
Evet. Evet.
Ama TOGG yine de kötü bir satış rakamı, kötü bir satış performansı sergilemiyor. Özellikle yeni duyurduğu sedan model.
Kamuya aldırıyorlar da ondan şekerim ne olacak? Kamuya aldırıyor da ondan neyi kötü?
Yani işte yeni çıkaracakları sedan modelle biraz rüzgar yapabilirler gibi geliyor bana.
Ama uzun vadede hani rekabet etmek istiyorsan küresel oyunlar oynaman lazım. Euro NCAP alman lazım. Yani Avrupa'da güvenlik belgesi alman lazım. İşte Avrupa'da satışa sunulman belki lazım. Çin'de belki şansını denemen lazım ki bence planlıyorlardır böyle şeyler onlar da muhtemelen.
Hı.
Çünkü bu fabrika böyle yaşamaz gibi duruyor sadece iç pazara hizmet ederek diye düşünüyorum kendi adıma.
Evet.
Uzun zaman otomotiv yazarlığı yapmış biri olarak.
Peki. Doğru, haklısın. Bu arada TikTok'tan bir açıklama geldi. TikTok global yetkilisi. Diyor ki, Amerika Birleşik Devletleri'nde TikTok'u yasaklayan bu kararın anayasaya aykırı olduğunu biliyoruz. Bu karara karşı tüm yasal yolları kullanıp haklarımızı savunacağız. Zira hukukun da bizim tarafımızda olduğuna ve eninde sonunda bu kararın bozulacağına inanıyoruz. Bilmenizi isteriz ki Amerika Birleşik Devletleri'ne ilişkin verileri güvende tutmak ve platformumuzu hem dış etkenlerden hem de manipülasyonlardan uzak tutmak için milyarlarca dolar yatırım yaptık. Bu yasağın 7 milyon işletmeye zarar vermesi kaçınılmaz. Verilere baktığımızda 170 milyon Amerikalının bu karardan olumsuz etkileneceği de ortada. Bu kararın anayasaya aykırı olduğunun altını yeniden çizmek isteriz. Durumu düzeltmek için hukuki yollarla mücadele ederken her zaman yaptığımız gibi topluluğumuzun TikTok'a güvenle gelmeye devam edebilmesi için çeşitli yatırımlar ve yenilikler yapmayı sürdüreceğiz. Toplumun her kesiminden Amerikalının kişisel deneyimlerini paylaşmaları, burada vakit geçirirken neşe bulmaları ve ilham almaları için TikTok'ta olmaya devam etmesini istiyoruz demişler. Böyle de bir açıklama geldi hali hazırda.
Ellerindeki en büyük şey hiçbir kanıt olmaması. Yani verilerin Çin'e aktarıldığına dair böyle hani
Doğru. Hı hı.
göz ardı edilemez bir belge, bilgi vesaire olmaması ellerindeki en büyük silah. Belli olmaz. Olacakları takip edeceğiz ama arkalarında gerçekten büyük bir halk desteği olacak gibi görünüyor.
Evet. Öyle görünüyor. Rahşan sağ olasın. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Umarım keyifli geçmiştir yayın. Umarım insanları sıkmamışımdır.
Elbette. Yok, çok eğlendik.
Sevgiler.
Sağ olasın.